Karabük Otodizayn takipçileri merhaba. Bugünkü aracımız Fiat Egea Urban Plus modeli. Bu aracımızın orijinal multimedya ekranına geri görüş kamerası montajı yaptık. Yaptığımız kamera orijinal kameradır. Gördüğünüz gibi kapak ve kamera. Geri vitese takıyorum. Gördüğünüz gibi gayet geniş açılı ve net. Direksiyonu duyarlı olduğu için direksiyonu ne tarafa çevirirsem kuyruk çizgileri de o şekilde aktif dönüyor. Gördüğünüz gibi düz pozisyona getiriyorum. Diğer yöne çeviriyorum. Geri vitesten çıkartıyorum. Tekrardan geri vitese taktım. Herhangi bir donma veya başka bir problem yok. Ayrıca aracımızda bulunan bazı özellikleri aktif ettik. Bunlardan bir tanesi Eco Drive. Aracı ne sıklıkta kullandığımız hız, devir, ekonomik modda kullandığımız gibi bilgileri veriyor. Ayrıca ayarlara girdiğimiz zaman ışıklarda gördüğünüz gibi gündüz farları, bunu açıp kapatabiliyoruz. Yine Beats Audio ses işlemcisini aktif ettik. Tekrardan kamerayı deniyoruz. Gördüğünüz gibi. Araç sahibine hayırlı olsun.